Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz seviniriz. Arkadaşlar e, dün kuşlar uçurduktan sonra kuşların rahatsız olduğunu fark ettim. Şu beyaz geldim şimdi. Kursağını eritmemiş. Kuşlarda biraz kırgınlık var. Ee, Arap dişi de büzüşüp duruyor orada. Yani şu bozkirli büzüşüyor. Üstteki beyaz büzüşüyor. Şu, onlara dün ilaç verdim. Şu gökten kirliyi uçuruyordum. Onlarda da bir kırgınlık var. Uçmuyorlar. Onlara da ilaç verdim. Gerçi biraz toparlamış şu. Şu dumanlı ya tüyü kaldıramadılar. Yani yerde ishal misal de yok ama şu yanar döner dişi de mesela şey yapıyordu. Onlara iki gündür veriyordum ilacı. Bunlara bugün vermeye başladım. Şu beyaz falan bayağı kötü. Oradaki beyaz hiç kıpırdamıyor. Kursağını da eritmemiş. İlaç getirecektim. Unuttum. Buradaki ilaçtan devam edeceğiz. Ve hevesli hevesli geldim. Şu beyazı uçuracağım. Dün hoşuma gittiydi. Bakalım bugün ne yapacak. Diğerlerini uçurmayacağım. Zaten saatte beşe mi geliyor? Yok. dörde geliyormuş. Evet arkadaşlar, bir bakalım beyaz ne yapacak? Uçacak mı, uçmayacak mı? O da çok tüyde. Onda tüy sorunu var ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, attım beyazı. Yaklaşık bir sekiz on dakika oldu uçalı. Şu anda çok yüksekte, çok güzel geziyor. Bir tane geldi beş metreden yaptı. Daha kuşları açmadım, biraz nefeslensin. İyi, etrafta sakin, kimse yok. Gezmeleri falan çok güzel. Ee, uçma yüksekliği tam benim sevdiğim tip. Güzel uçuyor, keyifli uçuyor. Arkadaşlar işte böyle kuşun her evresini çekiyorum ben. E, hatasıyla, sevabıyla, iyisiyle de, kötüsüyle de. Kuşçuluğun içeriğinde bunlar var arkadaşlar. Yani illa yere gelip dört dörtlük oynayan kuş her zaman olmuyor. Kimde varsa gidelim seyredelim. İyisi de olur, kötüsü de olur. Dönem dönem olur. Yani bu birden olan bir şey değil. Elimizde olanı çekiyoruz yani. Ha bunu öyle bir iddiamız da yok yani. Bundan daha iyisi yoktur. En güzeli bu. Daha ne olacak falan diye bir şey yok. Millette ne kuşlar var.
Bizdeki bu yani. Biz elimizdekini çekiyoruz. Ne varsa onu çekiyoruz. Bak karga geçiyor. Bir de kargayı çekeyim. Bunlarda da her yerde yok yani. Bizim burada bayağı var. Çünkü bu söğütlerde hep karga var. Karga yuvaları var. Etrafta. Evet. Kargayı çekeceğiz diye kuşu da kaybettik. Ha, oradaymış. Evet, biraz daha uçsun. Ayağını kuyruğuna takmış bak. Biraz daha uçsun. Kuş çıkaracağım altına. Ve geldiğinde çekeriz arkadaşlar. Ama bu ara gelme niyeti var. Çünkü aşağı geldi. Şu anda otuz metrede falan uçuyor. Biraz sonra böyle iki üç kuş böyle yavaş yavaş çoğaltarak altına kuş çıkaracağım. Evet, atladı geldi. Evet, ilk oyununu yaptı arkadaşlar. İki tane kuş çıkardım. Hemen iki üç döndü geldi. Yani on üç on dört dakika olmuş uçalı. Bu biliyorsunuz dün tesadüf e, teke kaldıydı. Sonra bir yarım saati doldurdu. Biraz da geçmiş de olabilir. Çünkü ben bir panik yaptım. İnmeyecek gibi oldu. Etraftan kuş kalktı. Sağa sola sarktı. Ee, bakalım bugün tek başına uçuruyoruz. İlk teke uçuşu yani. İlk günü. Arkadaşlar beyaz oyundan sonra bir kayboldu. Bir yükseğe çıktı. Bir gördüm yüksekte. Ondan sonra gidiş o gidiş. Bir saatten fazla kayboldu. Uçup, uçuyormuş herhalde. Bilmiyorum artık ne olduğunu. Geldi, şu gök bayağı rahatsız. Yeni fark ettim. Ona ilaç verirken e, vura vura düştüğünü gördüm. Ben artık umudumu kesmiştim herhalde. Atmaca aldı dedim ama geri geldi. Ha, orada duruyor en sonda. Evet, bugün çekecek bir şey bulamadık. Kuşlar rahatsız. Bak çünkü dumanlı da durumu iyiydi. Hepsi büzüşüp duruyor. Artık sularına ilaç koydum. Bir de ağızlarına da verdim bazılarının, böyle ağır olanları. Göke falan verdim. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Yavruları bir uçururum. Ondan sonra da bugünkü kuş uçurma işi biter.